Herkese merhabalar. Bu videoda veri madencinin çok temel analizlerinden bir tanesi olan karar ağaçları analizleri ile ilgili modellerden bahsedeceğim. Videonun, yani bu serinin sonunda 3 tane karar ağacı analizi algoritmasını aslında bir şekilde program üzerinden tanıtımını yapmış olacağım. Bir tanesi Chaid, bir tanesi CR3 dediğimiz, bir diğeri de C5 yani C5 dediğimiz algoritmalar. Bu algoritmaların yorumlanması nasıl yapılır ve süreç nasıl işliyor ondan bahsedeceğim. Şimdi ilk önce bir hızlıca bu karar ağacı analizi nedir? Bunun sonucunda ne elde ediyoruz? Ondan bahsetmek istiyorum. Ondan bahsederken de aslında elimizdeki veriyi bir açayım. O veri üzerinden konuşayım. Bu verinin nasıl tanıtılacağına ilişkin bir videomuz var. Bu a priori analizimiz var. O a priori analizin ilk veri şeyini izlerseniz videosunu orada bu temel işlerin nasıl yapılacağını anlatıyorum. Oradan çok rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi ben bir verimi programa tanıttım. Daha sonra bu verimin içerisinde ne olduğunu görmek için aşağıdan output'tan da bir tane tablo göstergesine sürükledim. Buraya bıraktım. Daha sonra da sağ okla buraya tıklayıp bunu bağlayarak verimi görme şansım var. İki kere de tabloya tıkladım. Ondan sonra da execute et dedim. Yani çalıştırdım. Şimdi verimiz şöyle bir veri. 0 ve 1'lerimiz var. Bu bir reklam kampanyasına bireylerin dönüş durumları. Yani bunu şey diye kabul edebilirsiniz. İşte cep telefonunda altta reklamlar çıkıyor ya bazen. O reklama tıkladınız mı, tıklamadınız mı? 0 demek tıklamadınız, 1 demek ise o bireyin tıkladığını bize gösteriyor o reklamı. Yani o reklamı açtığını, ilgilendiğini gösteriyor. Şimdi normal şartlarda firmaların elinde iki seçenek var. Bir seçenek şu: önüne gelen herkese bu reklamı göndermek. Burada maliyetlerin çok fazla olacağını tahmin edebilirsiniz. Bir seçenek de şu: buraya tıklama olasılıkları daha yüksek olan sadece bireylere bu reklamları göndermek. Dolayısıyla kişi başına o reklama tıklanma açısından maliyetleri düşürebilirsiniz. Bunu çok farklı alanlara uygulayabilirsiniz bu arada. Sadece reklam üzerinde düşünmeyin. Yani mesela kaçak elektrik kullanan haneleri belirlemek istiyorsunuz. Bir bölgedeki tüm evleri gezmenize gerek yok. Tüm evleri gezmek çok büyük bir maliyet sizin için, daha doğrusu öyle diyelim. Gezmeniz aslında güzel olur tabii ki ama bu mümkün değil büyük ihtimalle. Ama sadece hangi evlere özellikle gitmeniz gerektiğini algoritma size tahminleyerek söyleyebilir. Eğer öncesinde daha elinizde bir veri varsa, ki elinde çok fazlası bu tür veriler olduğuna ben eminim. Elektrik AŞ mi oluyor? <laughs> Çok özür dilerim valla, ne yaptık, hangi firmanın yaptığını da bilmiyorum şu anda ama galiba özelleştirdi onlar, özel firmalar yapıyor şu anda. Sonuç itibariyle bunları çok rahatlıkla yakalayabilirsiniz ama. Dolayısıyla veri algoritma bu algoritmalar, karar ağaçları aslında size bunu gösteriyor. Bir nevi bu aslında öğrenen algoritmanın da bir noktada temeli. Göreceksiniz ileride. Verinin bir kısmıyla eğiteceğiz algoritmayı. Sonra öğrenecek o algoritmadan, eğitildiği algoritmadan gidip bunu farklı bir veri setine uygulayarak tahminleme yapacak. Dolayısıyla o tahminlemeleri biz hiç elimizde ne yaptığını bilmediğimiz ama daha öncesine dair bir veri setimiz varsa o evleri tahminlemek için kullanabiliriz. Şimdi belki bu şekilde söyleyince birazcık havada kalıyor ama uygulama yaptığımızda çok net bir şekilde göreceksiniz. Nasıl bir işlev var, neye yarıyor. Ya da bu veri madenci falan böyle İnsanların gözünü korkutuyor. A priori algoritmasında arka planı açıkladım ama bunda belki çok ona değinmeden daha hızlı bir şekilde videoları tamamlayabilirim. Dolayısıyla izlerseniz eminim ki size fazlasıyla katkısı olabilecek bir video olacak bu. Çünkü veri madenciliği, istatistiksel analizler bence geleceğin meslekleri ve bu mesleklerde ülkemizin fazlasıyla değerli insana ihtiyacı var. Şimdilik bu ilk bölümü burada bitiriyorum. Hemen ardından bir sonraki bölüm itibariyle de uygulamasını yapmaya başlayacağım.